Merhabalar, ben Dünya Danışmanlık ve Psikoloji Merkezi stajyer öğrencilerinden Şeymanur Karaduman. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık üçüncü sınıf öğrencisiyim. Staj yaptığım diğer arkadaşlarım Sinem Aslan ve Simgenur Semerci ile bir sosyal sorumluluk projesi düzenledik. Bu projemizin amacı engelli bireylerin yaşadığı zorlukları anlamak, projemize katılan katılımcıların empati duygularını geliştirmek ve en önemlisi de sosyal farkındalık oluşturmaktı. Projemizin sonunda katılımcılardan aldığımız geri bildirimlere göre bu amacımızı gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim. Engelli bireyler yaşamımızın her alanında karşılaşabileceğimiz, ön yargısız yaklaşmamız gereken ve daha çok yardıma ihtiyaç duyabilecek bireylerdir. Bundan dolayı onlara karşı duyarlı olmak, engeli değil insanı görmek önemlidir. Bu videoya başlarken videoyu izleyecek herkesten engelli bireylerin engellerini değil, önce kimliklerini görmelerini bekliyoruz.
Merhaba, ben Simgenur Semerci, Psikoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. İki hafta üst üste Pendik Sahil etkinlik alanında engellilere empati kazandırmak amacıyla Braille alfabesi ve resim çiz testi olmak üzere iki farklı etkinlik gerçekleştirdik. Ki Braille alfabesini öncelikle insanlara göstererek bir süre gözü kapalı e, şekilde hissetmelerini ve görmeleri sağladıktan sonra bu şekilde kelimeler vererek bu kelimeleri hissederek gözleri kapalı bir şekilde bulmalarını istedik. İkinci etkinliğimizde ise resim çiz testinde bir arkadaş e, önceden verilen e, araba, ev, pasta gibi resimleri diğerine tanımlayarak diğerinin gözü kapalı bir şekilde çizmesine yardımcı oldu. İki etkinlik sonucunda da insanların bu etkinliği yaparken hisleri, duyguları, düşüncelerini anlayabilmek ve engelli vatandaşlara olan tutum ön yargıyı görebilmek adına onlardan geri dönütler aldık.
Merhabalar, ben Sinem, Psikoloji ve Sosyoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün aslında engellilik nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Engellilik bir cümleyle sınırlandırabileceğimiz kadar kısıtlı bir kavram değildir. Çünkü fiziksel, aynı zamanda zihinsel, kültürel ve ekonomik anlamları da içinde barındırmaktadır. Fakat birçok ülkenin kabul ettiği tanım olarak engellilik aslında bireyin vücut yapısındaki işlevsellikle birlikte gündelik hayattaki eylemlerinin sınırlandırılmasıdır. Bu bağlamda aslında Dünya Sağlık Örgütü engelliliği yaş, cinsiyet, kültürel ve sosyoekonomik statü gibi kategorilerle çeşitlendirmiş. Toplum içerisinde engelli bireyleri tanımlamak için aslında birçok negatif söylemler bulunmakta. Bunların içerisinde sakat, kör, sağır, topal, özürlü gibi lakaplar bulunmakta. iki bin on üç yılında gerçekleştirilen bir yasa ile aslında bu sözcükler yerine engelli kelimesinin kullanımı teşvik edilmiştir. Fakat bu kelimeler dilimize, kültürümüze ve günlük hayatımıza o kadar yerleşmiş ki birini aşağılamak için kör müsün, sağır mısın, kafadan sakat gibi aşağılayıcı ifadelerde bulunabiliyoruz. Bunun dışında bazı kuruluşlarca desteklenen engelsiz kelimesi de günümüzde popüler olmakta. Aslında engelsiz kelimesini kullanarak insanlar engelli bireyleri desteklediğini düşünüyor. Fakat bu kelime aslında engelli bireyleri yok saymakta. Somut olarak baktığımızda bir engel mevcut fakat aslında bizim soyut olarak engel kelimesini zihnimizde yok etmemiz gerekir.
Engelli bireyler için farkındalığın kazandırılmasıyla aynı derecede önemli olan bir başka unsur, farkındalığı çevremize ne kadar yansıtabildiğimizle ilgilidir. Çevremize baktığımızda öncelikle sosyal alanlarda, hastanelerde, okullarda, alışveriş merkezlerinde yeterli denetimin olmadığı görülmektedir. Bunun dışında engelli bireylerin dışlanma, ötekileştirme gibi sorunlar yaşadığı görülmektedir. Tüm bunların önlemini almak ve farkındalık kazanmak bu sorunun çözülmesi için önemli bir adımdır.
Engellilerin yaşadığı olumsuzluklardan bahsetmek istiyorum biraz da. Yani aslında engellilik nelere engel? Bunu sormamız gerekiyor öncelikle. Dünyadaki nüfusun yüzde on beşi engelli bir birey olmakla beraber Türkiye'de bu oranın yüzde on üç olduğunu, yani dokuz milyonu aştığını Ulusal Engelli Veri Tabanı'ndan biliyoruz. Fakat dört engelli bireyden sadece biri topluma kazandırılmakta ve yardım edilmekte. Toplum içerisinde engelli bireylerin kültürel ve sosyal yaşama dahil olması için dernekler ve kuruluşlar tarafından çeşitli politikalar benimsenmektedir. Fakat toplumda yer alan algı ve sosyal ilişki türleri sebebiyle aslında bunun çok pratikte çok fazla yararlı olmadığını görüyoruz. Bu bağlamda engelli bireylerin öz yeterliliklerinin düştüğünü görüyoruz. Çünkü artık onlar tekerlekli sandalyedeki bir birey olarak anılmakta. Herhangi bir mesle- mesleğiyle, düşünceleriyle, yetenekleriyle değil de sadece engelleriyle tanımlanmaktalar. Bu durum tabii ki psikolojik sorunları da beraberinde getiriyor. Engelli bireylerin çoğu içe kapanıklık, depresyon ve stres, kaygı bozukluğu gibi psikolojik sorunlar geliştirmektedir.
Videomuzun bu bölümünde engellilerle ilgili çalışan derneklerden bahsetmek istiyorum. Bu derneklerin sayısı oldukça fazladır. Örnek verecek olursam Türkiye Sakatlar Derneği, Türkiye Görme Engelliler Derneği, İşitme Engelliler Federasyonu, Evrensel Ortopedik Engelliler Eğitim, Kültür ve Dayanışma Derneği, Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği gibi birçok dernek bulunmaktadır. Bu dernekler engelli bireylerin eğitimleriyle, sosyallikleriyle ilgili çalışmalar yapmaktadır.
Bu alanda çalışmalar yapan derneklerin kuruluş yıllarına bakacak olursak, son yirmi yılda kurulan dernekler oldukça fazladır. Eski olarak tanımlayabileceğimiz derneklerin ise en fazla altmış yıl önce kurulduğunu söyleyebiliriz. Bundan yola çıkarak engelli bireylerin eğitimlerinin, sosyalliklerinin önceden çok fazla önemsenmediğini söyleyebilirim. Önceleri engel durumlarından dolayı korkulan, uzak durulan, önyargıyla yaklaşılan bireyler için günümüzde birçok destek çalışması yapılmaktadır. Derneklerin yanı sıra birçok S T K'da yapılan sosyal sorumluluk projeleri yürütülmekte olup, bu projelerle toplumun farkındalığını arttırmak amaçlanmaktadır. Bireyin eksik ya da noksan bir insan olduğunu aklımızdan çıkartmalıyız. Vatandaşlık haklarını gözetmeli ve yaşamına saygı duymalıyız.
Farklılıkları kabullenmeliyiz ve empatik iletişim geliştirmeliyiz. Bunun için de ben merkezcilikten uzak durmamız gerekir.
Engelli çocuğu olan ebeveynlerin tutumlarına dikkat etmeleri gerekir. Bu tutum ve davranışlarda zorlanan ve yakını engelli olan insanların psikolojik yardım almaları önem arz etmektedir.